Merhaba, yirmi altı Mayıs iki bin yirmi e, iddaa kuponu paylaşımıyla karşınızdayım. Dün akşam sizlerle maç paylaşımımızı yapmıştık. Her akşam olduğu gibi. E, kupon paylaşımı yapacağımı bugün içinde, gün içinde kupon paylaşımı olacağını sizlere söylemiştim. Instagram adresim banko tahmin seksen altı. Oradan da duyuruları yapıyorum. Hiçbir şekilde maç paylaşımı yapmıyorum. Tüm maç paylaşımlarım, yorumlarım, analizlerim YouTube hesabımdan oluyor. Oradan sadece bilgilendirmeler yapıyorum. Paylaştım, yaptım, ettim. YouTube kanalımda şeklinde bilgilendirme yapıyorum. Benim için önemli olan burası YouTube kanalı ve bu önemli olan yere sizden sadece isteğim abone olmanız, videolarımı beğenmeniz. Onun dışında hiçbir isteğim yok. Ee, Dortmund Bayern Münih maçı bugünün en banko, e, en favori maçı, öyle söyleyeyim. E, Leverkusen Wolfsburg maçı da aynı derecede bence önemli maç. E, bu maçları size yorumladım arkadaşlar. Şöyle altta da Jablonec ve Mlada Boleslav maçları var. E, bu maçları yorumladım. Bu maçlardan sizlere iki kupon oluşturdum. E, buradan iki kupon oluşturdum. Maç sayısı fazla, oranlar düşük. Bunlar kafanızı karıştırabilir. Ama benim tarzım bu şekilde. Ben böyle oynuyorum. Ben böyle analiz ediyorum. Böyle e, öngörüyorum. Eğer uyarsa, aklınıza yatarsa siz de değerlendirebilirsiniz tahminlerimi ve kuponlarımı. E, maç paylaşımlarımızı dediğim gibi yorumlarımızı buradan yapıyorum. Kupon paylaşımı için bugün buradayız. Maç paylaşımı bundan bir önceki video. Onu da değerlendirebilirsiniz. Onu da izleyebilirsiniz. O on dokuz dakikalık bir video. Daha detaylı bir video. Burada ise sadece kupon var. O video ile bunun kupon paylaşımı videosu farklı videolar. Lütfen birbirine karıştırmayın. Kupon paylaşımını sizlerle şimdi sunacağım. Şöyle sunayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, size uğraştırmak istemiyorum. Tek tek kendim de uğraşmak istemiyorum. Sizlere zorluk da olmasını istiyorum. Çünkü seçenekler bazıları karışık. Mesela Aue Darmstadt maçında, e, Wien Sandhausen maçında, Dortmund Münih maçında e, farklı bahisler veya alttaki ikinci kuponda da aynı şekilde Dortmund Münih maçında farklı bahisler e, oynadığım için ne demek istedi bu gibisinden ya da dediğim yanlış anlayıp farklı seçeneklere yönelmeyin diye bu şekilde bir hazırlık yaptım. Ee, sizlere bu şekilde sunuyorum kuponlarımı. İki farklı kupon. Bunları değerlendirebilirsiniz. Akşam oynanacak maçlar, sonuçları göreceğiz. Başarılı bir şekilde. İki kuponum gelmesini istiyorum tabii ki. İki kuponum da gelsin. Çünkü sol kolumda kazansın, sağ kolumda kazansın. Belki birini oynayıp diğerini oynamayacak arkadaşlar olacak. Ee, bilmiyorum. Siz eğer öyle öngörüyorsanız birinci kupondaki maçlarla ikinci kupondaki maçları yani aralarından seçerek birleştirebilirsiniz. Bilmiyorum, o sizin bileceğiniz iş. Ben bu şekilde oluşturdum. Eğer aklınızda yatıyorsa siz de değerlendirebilirsiniz. Benim burada tek amacım e, kendi YouTube kanalımın abonesinin sayısının yükselmesi. İzlenme sayısı benim için önemli. Beğeni sayıları önemli videolarıma.
Ee, onun dışında ben başka bir şey istemiyorum. Tabii bir de sizin kazanmanızı istiyorum ki e, o dediğim izlenmeler, abone sayıları artsın. Ee, o yüzden kazanmanız gerektiği için, size kazandırmam gerektiği için e, çalışıyorum. Oranların düşüklüğü, maç sayısının fazlalığı sizi korkutabilir. Ama benim böyle bir tarzım var. Ee, ben bu tarzlarla kazanan bir insanım. Bu tarzlarla da kazandıran bir insanım. Ee, çünkü dört, beş, altı oranlara yani şans eseri vuruyor, gol oluyor. Şans eseri kazandıran insanlarla beni bir tutmayın lütfen. Yok şikeli maç, satın almalı maç falan, onlarla da karıştırmayın beni. Ben analiz yaparım. Orana bakmam. Analiz yaptıktan sonra gider o analizimin seçeneğine bakarım. Oranı bir sıfır beş dahi olsa ben onu oynarım. Çünkü benim kazanmam gerekiyor. Ben burada oyun oynamıyorum. Sizlere de dalga geçmek istemiyorum. Kupon paylaşımı bu şekilde. Videoyu durdurup buradan maçları tek tek analiz edebilirsiniz, siz de değerlendirebilirsiniz isterseniz eğer. Tekrar ediyorum. Banko Tahmin seksen altı Instagram adresimden sadece duyurular yapıyorum. Maç paylaşımım, yorumlarım, analizlerim YouTube kanalımdan, yani buradan oluyor. Ee, sizlerden tek ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenmeniz. Onun dışında hiçbir şey istemiyorum sizden arkadaşlar. Ee, teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Hepinize bol şans diliyorum. Akşam kazandığım zaman Instagram adresim banko tahmin seksen altı. Oradan güzel mesajlarınızı da bekliyorum ayrıca. Eğer öngörürseniz tabii. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. beş dakikalık bir video ile birlikteydik. Kupon paylaşımı. Bu kupon paylaşımı videosunun her zaman yapmam. Tekrar ediyorum. Benim burada yaptığım iş maç paylaşımı yapmak. Maçları analiz edip maçları paylaşırım. Onu da her akşam paylaşırım. Siz de takipte olursanız bunları görürsünüz.